Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gün. Çıktık arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi gece geldiğimiz arkadaşlar ta 2-2.30'a geliyordu. 2-2.30'da geldik. Çünkü uzak, 80-100 kilometre falan var. Nevşehir Kalaba'dan burası. Bugün de programımız olduğu için orada kalmadık. Yattık, kalktık. Cansu güzel bir ocalamaç yapmış. Ocalamacımızı yedik şimdi.
Serbest.
Tekrardan arkadaşlar bugün Nevşehir'e doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz Ali o gün bir darbuka gördü, heveslendi.
Aynen.
O darbukayı alacağız. Ali artık bir Deblekçi olacak.
Ritimci.
<laughs> Dümbelekçi Ali.
Dümbelekçi.
Darbukacı Ali olacak arkadaşlar. Çalabilirse güzel bir şeyler olur.
Çalabilirse değil, çalacağız.
Normalde hani canlı çalanlar da var bazen. Bakıyorum videolar çok güzel oluyor. Canlı darbuka falan. Durum böyle arkadaşlar. Şu anda çıktık. Nevşehir'e doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz o zaman. Şu anda Nevşehir'e gelmiş bulunmaktayız. Nevşehirli olan arkadaşlarımız, Nevşehir'e gelenler burayı bilir. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Nevşehir'de farklı güzel bir ilimiz. Atlara ne baksana, kırat kendini almış da yolunu dayanır diyor. Nazlı yar uykudan oluyor diyor. Benim döndüm de gelin olmuş gibi diyor. Aman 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 canım der. Yüksel babanın türküsü de onu çok söyler. Gideceğimiz yerde çarşıda arkadaşlar. Aksaray'da normalde arkadaşlar Büyükşehir'si dükkan falan biraz çok. Burada ona göre az. Burada bir tane mi ne var? Ben başka bir yer. Baksana şuraya.
Aynen.
Gördün mü? O bayraklar neydiğini biliyor musun?
Neydi dayıcan?
O bayrak her şehrin şeysi bayrağı yani. Kaç tane bayrak var orada o kadar.
81 tane mi var?
Vallahi kaç tam sayısını bilmiyorum da her bir şehrin bir bayrak şeysi var onlar ondan yani.
Her bir şehrin mi? Her bir ülke?
Şehrin.
Ha şehit.
Şehir değil. Şehir değil.
Ben de ya diyorum.
Ne çekiyorsun oğlum sen?
Şuradaydı korkmuş.
Yüksel baban gibi nasıl çekiyorsun Ali sen?
Daha ince oldu ince.
Kameraya bakmadan. Hı?
Şimdi oldu.
Adamlar torpido mu izliyorlar?
Ali heyecanlı mısın?
Aynen.
Çalacağım diyor yani o darbukayı.
3 gündür valla perişanım.
Vallahi arkadaşlar biraz o yönü bana çekmiş. Buna o gün şakasıyla bir dedim. <clears throat> Ali sana darbuka, ha bu darbukaya bakmış. Dayı bak hele dedim. Ben de alım da çalan mı dedim. Allah dayı dedim. Git oğlum sen çalamam falan filan derken Ali heveslendi. Darbuka işimiz öyle başladı yani.
Aynen.
Ondan sonra şimdi biraz da internette dersler falan var. Onlara bakıyor. 2-3 gündür. Bayağı şey yaptı. Dur bakalım. Alınca yeri de güzel giderse güzel bir şeyler olacak. Işıklara yakalandık.
Burası sanayiydi. Sanayi bitti.
Şurası sağ taraf şeyi. Araba şeysi burada arabalar satılır sağ tarafta. Sol taraf sanayi de hali bitmedi. Şuralar hep sanayi oğlum.
Şurada bitmiyor mu?
Daha devam ediyor ileri doğru da şu sonda.
Yol sonuna kadar iyi.
Ha, yol sonunda değil de oralarda biter de. Daha var yani oralarda usta var. Tek lastikçi var. Durum böyle dostlar. O zaman yavaş yavaş size elimizden geldiğince buralarda yer vereceğiz videomuzda. Evet değerli dostlar, tam şu an çarşıdayız. Mustafa abi diye biri var. Onun yanına doğru gidiyoruz. Şu anda.
Şuradan dönecek mi?
Şuradan döner ki.
Buradan dön dayı.
Dönüş var mıymış şurada? Neyse buradan dönelim.
Vardı dayı.
Geçen o gün buradan döndük ya.
Buraya da yeni ev yapıyorlar.
Güzel olur ama tam da köşe başı ya.
Aynen.
Çok kalabalık değil.
Kenarda park varsa yine oraya konuşur ya. Gerçi orada olur da o tarafta fazla sıkışık değil de.
Neyi?
O dükkanın önü.
Ha, dükkanın önü sıkışık değil. Işıklar bizi bugün rahat bırakmıyor.
Nevşehir'in simidi meşhur arkadaşlar buradan. Bir de şekerli var ya, o benim çok hoşuma gidiyor. Ali çayının içmesi çok güzel.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ne mi çayı?
Hiç yemedim.
Evet değerli dostlar, geldik. Oradan patlak davulları burada yaptıracağız. Bunlar da yedek duracak arkadaşlar. Ya da birini daha Ayhan abi, birini daha Ali, ortalığı yakarlar ikisi. Bakacağız artık nasıl olacaksa. Biri darbuka çalarsa biri davul çalar. Şimdi bunları tamire götürüyoruz. Daha evde bir tane daha var, onu da geri vereceğiz arkadaşlar. Onu da yedek olarak getirdik. O da dayanmamıştı. Evet değerli dostlar, dükkan. Burada görüyorsunuz. Darbukalar falan.
Oo, benim Mintello burada.
Ali'nin darbukaları burada. Selamünaleyküm. Kolay gelsin Mustafa amca. Sana getirdik bizim patlayan davulları. Çarşıdan aldım kilimi, tut kaynana dilini. Çarşıdan aldım kilimi, tuttursun bacı dilini. Ömer'e gelin getirdik, kırar ince belini. Oğluna gelin getirdik, kırar kambur belini. Ah aman aman kaynana, dişlerine din kaynana. Oğluna gelin getirdik, kalsa oyna kaynana. Duvara çaksın kazık, kaynanan ölmüş yazık. Duvara çaksın kazık, kaynanan ölmüş yazık. Öldüğüne ağlama, üç top kefene yazık. Öldüğüne ağlama, üç top kefene yazık. Ah aman aman kaynana, dişlerine din kaynana. Oğluna gelin getirdik, kalsa oyna kaynana.
Çarşıda yedik kaynana, işleri geldik kaynana. Çarşıda yedik kaynana, işleri geldik kaynana. Ömer çerez getirmiş, sensiz yedik kaynana. Oğlum çerez getirmiş, sensiz yedik kaynana. Ah aman aman kaynana, işleri geldik kaynana. Yeni gelinlerin atmalı, kaynar kazana atmalı. Şimdiki gelinlerin atmalı, kaynar kazana atmalı. Yandım kaynana dedikçe altına tezek atmalı. Yandım aba dedikçe altına tezek atmalı. Ah aman aman kaynana, işler geldik kaynana. Oğluna gelin getirdik, dansa oyna kaynana. Bu ne güzel bir düğün, ağlar giymiş sevdim. Bu ne güzel bir düğün, ağlar giymiş sevdim. Hala çeker mendil sallar, edasına yandım, gadaların aldım. Gelin damat kol kola, düğünümüz şen ola. Gelin damat kol kola, düğünümüz şen ola. Evliler murad aldı, darısı bekarlara, darısı bekarlara.